Evet, iki çemberi dıştan seksen beş milimetre yarı çaplı yay ile birleştirmek. Şimdi çemberlerimiz R bir ve R iki. R bir yirmi iki milimetre yarı çapında, R iki on yedi milimetre yarı çapında. Ee, dıştan birleştireceğimiz için e, yarı çapımızı, dairelerimizin yarı çapını seksen beş milimetre yarı çaptan çıkartarak e, yapmamız gerekiyor. Çünkü onu içerisine alıyor. E, seksen beş eksi yirmi iki altmış üç yapar. Pergelimizi altmış üç milimetreye ayarlıyoruz. Birinci dairemizin merkezine batırıyoruz. Bir yay çiziyoruz. Aynı işlemi ikinci yayımız için yapmamız gerekiyor. seksen beşten R ikiyi çıkartıyoruz. on yediyi çıkartıyoruz. altmış sekiz eder. Pergelimizi altmış sekize ayarlıyoruz. Çizeceğimiz yayın bu yaylardan yarıçap kadar uzakta olması gerekiyor. Yayın merkezini bulmaya çalışıyoruz. İkinci yay altmış sekiz milimetrede bu yayı çizdik. Yeni bir nokta elde ettik. Burası çizeceğimiz seksen beş milimetrelik yayın merkezi. Buraya A diyelim. Şu yaylarımızın ölçülerini belirtelim. Şurası R eksi R iki. Şu ölçü. Burası da R eksi R bir. Dıştan birleşeceği için yarıçapları çıkartarak yaptık. Şimdi teğet noktalarını bulacağız. Birleşeceği yerin. Bulduğumuz A noktasıyla dairenin merkezinden geçecek şekilde bir doğru çiziyoruz. Şurası birinci çapla yayımızın birleşeceği teğet nokta. Aynı işlemi diğer Yayımız için de yapıyoruz. A merkezinden, A noktasından ve dairenin merkezinden geçecek şekilde bir doğru çizdik. Bunun da, dairenin dışındaki noktası teğet noktası. Artık pergelimizi seksen beş ölçüsüne ayarlayabiliriz. seksen beşe kadar açıyoruz. Ya da ölçüleri düzgün aldıysak A merkezine batırıp teğet noktasına geliyor ise herhangi bir sorun yok demektir. Artık yayı çizebiliriz. Gördüğünüz gibi dıştan birleştirmiş olduk. Bu ölçümüz, bu çapımızda yazalım. Bu da R.